Evet arkadaşlar, Ferhat Salman YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Zil sesi ve duvar kağıdı uygulaması Zedge uygulamasını tanıtacağım. Evet arkadaşlar, Zedge yazıyoruz ve uygulamaya giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Zedge zil sesi ve duvar kağıdı uygulaması arkadaşlar. Hepinize çok iyi, güzel yarayabilir. Tam 100 milyon kişi indirmiş arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Bir de 25 MB fazla yer kaplamıyor. Evet arkadaşlar, buradan giriş yaptık. Mesela arkadaşlar sırayla bakalım. İlk önce fotoğraflara bakalım arkadaşlar. Duvar kağıtları sırayla bakalım. Arkadaşlar bu reklamlardan sinir kapıyorum. Önüme illaki çıkacak.
Ferhat Salman, Kız ben senin canına.
Evet arkadaşlar, böyle fotoğraflar var. Hızlıca geçelim. Ortaya basarak arkadaşlar ayarlayabilirsiniz. Sıradaki şeyimize bakalım arkadaşlar. Ya bu reklamlar ne başa bela ya. İlla ki indireceğiz ha.
Ferhat Salman, kız ben senin canına.
İndirmiyorum, zorla indirtiyorlar. Evet arkadaşlar, sıradaki şeyimize bakalım. İkinci şey de video duvar kağıtları arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Cep telefonlarımız eskiden vardı. GIF resimler kullanıyorduk. Şimdi daha da kullandığımız arkadaşlar var. Popüler GIF resimleri arkadaşlar bunlar. Hareketli resimler. Ben eskiden çok kullanıyordum. Size de tavsiye ederim ama pil ömrünü tüketir mi tüketmez mi bilemem ama bence tüketir. Evet arkadaşlar, bunu da geçelim. Sıradaki şeye bakalım.
Salman, kız ben senin canına.
Zil seslerine giriyoruz arkadaşlar. Popüler zil seslerini sırayla bakalım sizinle birlikte. Bakalım beğenecek olduğunuz zil sesleri olacak mı? Dünya kadar zil sesi var bu arada.
Dikkat dikkat, babanız arıyor. Dikkat dikkat, babanız arıyor.
Kişiye özel de zil sesi var arkadaşlar. Mesela babanız arıyor ya da anneniz arıyor diyorsa buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye, çıkış yaptım. Tıklıyorsunuz. O şansa bak. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Alarm sesi olarak ayarlayabilirsiniz. Kişi zil sesi olarak ayarlayabilirsiniz.
Ya da zil sesi olarak ayarlayabilirsiniz. Bildirim zil sesi de olarak ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki şeyimize bakalım. Dur bakalım. Evet, zil sesinde kalmıştık değil mi? Bildirim seslerine bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildirim seslerine sırayla bakalım. Bu sesler var arkadaşlar. Dur bakalım. Bu ses de var. Mesela arkadaşlar bunu da bu ortaya tıkladığınız zaman bildirim sesi olarak ayarlayabilirsiniz. Komple çıkmak zorundayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü yayın ekranı yaptıktan sonra şey oluyor. Zedge giriş yapalım. Evet arkadaşlar, ekran kaydı yaptığım zaman biraz donma yapıyorum, kusura bakmayın. Nerede kalmıştık? Bildirim zil seslerinde.
Söz konusu konu bildirim sesleri.
Premium'a sakın geçmeyin arkadaşlar. Premium ücretli olanlardır. Mesela bunlara bakalım arkadaşlar. Aynen sıradakine bakalım. Mesela aşağılara doğru gittiğimiz zaman böyle var. Biraz daha aşağı gidelim. Bakın başka neler var. Aynı ya. Ay kulağım acıdı. Islık sesi de var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel şeyler var. Siz de istediğinizi yapabilirsiniz. Evet. Sıradaki şeye bakalım arkadaşlar. Mesela burada zil sesi diyor.
Söz konusu konum zil sesleri.
Zil sesine girdiğimiz zaman arkadaşlar burada arama kısmı var. Dur, niye giriş yapmıyor? Tamam, popüler diyelim. Evet. Arama kısmında arkadaşlar istediğiniz
Voice Assistant açık. Kategoriler. Premium. Feature. Sorting. Arama.
aramaya tıklıyoruz arkadaşlar.
4x4 klavye gösterildi. 1 Haziran 33.
Burada istediğiniz araya, mesela Kurtlar Vadisi'ni ben çok seviyorum.
Tıklayalım arkadaşlar. Kurtlar Vadisi ile ilgili şeyler gelecek mi? Bildirim diyor, zil sesi diyor arkadaşlar.
Zil sesleri.
Biz zil sesleri diyoruz. Buradan Kurtlar Vadisi'nin zil sesini görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben bu zil sesini çok seviyorum. Hepinize de tavsiye ediyorum. Mesela böyle zil sesleri var arkadaşlar. Orta kısma tıklayıp zil sesi yapabilirsiniz. Mesela ben kendi kimi zil sesi yapayım bakalım.
Zil sesini ayarla.
Zil sesini ayarlayayım. Ayarladım. Tamam. Dinleyelim biraz. Bakalım. Ben diğerini yaptım mı galiba? Diğerini yaptım mı bakayım. Bu. Zaten müjdemi de isterim. Kurtlar Vadisi Pusu, Kurtlar Vadisi Kaos galiba yakında Show TV'de çıkabilir. Hepinize yani müjdem olsun diyorum. Yani kaç yıldır bekliyoruz, hala çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu zil sesi tam bize göre sevdiğimiz bir zil sesi.
Şimdi değil.
Şimdi değil diyelim. Mesela buna bakalım. Boş ver bunu ya. Bu ne bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel zil sesleri var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yani. Evet arkadaşlar, bu uygulamayı size tanıttım. İnşallah daha güzel uygulamalarla sizinle birlikte olacağız.
3 gün ücretsiz. Zil sesleri.
Zil seslerini tıklayın. Oğlum, bu reklamlar hiç bıkmayacağız. Yani gelecek hep önümüze.
Zil sesleri.
Zil seslerine bakalım arkadaşlar, popülerlere. Bakayım neler var. Buna bakalım bir.
Boş ver bunu. Bakalım.
Dikkat dikkat. Babanız arıyor.
Bunu
Bu adam benim babam, derdi dağlardan.
kişiye özel arkadaşlar, dediğim gibi zil sesleri var. Mesela bildirim zil seslerine tekrar girelim. Dur bakayım.
Bildirim sesleri.
Ben az önce güzel bir yerde çok güzel bir şey buldum. Size göstermek istiyorum arkadaşlar. Dur bakalım. Acaba olacak mı? Dur bir saniye. Mesaj sesleri vardı. Boş ver ya. Aynı bunlar da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel uygulamalar var. Zedge uygulamasını indirerek çok güzel şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim.